Minecraft serisiyle yine karşınızdayız. Arkadaşlar işte bu benim Max Mob Farm için. Ee, göremeyenler için şöyle göstereyim. Çok güzel abi ya. Ben doğuştan sanatçıyım. Arkadaşlar neyse, bu arada bu mob farmı deyince yok hemen mob farmda yapmıştım. Hatırlıyorsunuz, buranın bir sürü videosunu çekmiştim. Eh bakın. Siz yokken bütün malzemelerimi bu mob farmına harcamak ya devasa değil. Birikmiş arkadaşlar. İlk defa olmasa da kesiyorum yani mob farmında. O neydi lan? Arkadaşlar. Hani bilirsiniz. Bazen çok nadiren çıkar ya arkadaşlar. Hani sıfır yüzde sıfır virgül sıfır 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 elli iki ihtimal mi? Öyle bir ihtimal vardı arkadaşlar. Zombilerden demir düşebiliyor. Az önce düştü galiba. Gözlerimle gördüm. Abi durun dakika, yoksa burada mı? Vallahi yemin ederim düştüğünü gördüm. Eğer gelmezse çok üzülürüm. Evet, demir geldi arkadaşlar. <coughs> Şimdi biraz hastayım. Dua edin iyileşeyim. Elleri havada, kufi kafada, şeker ezer aynada, ayna ayran gibi temiz, kafası leziz, yürüyorlar saraya saraya. Ben bu gezegene inemedim abi. Ha? Gökyüzü masmavi. Abi unuttum lan şarkı. Bilenler yoruma yazsın. Ben de ezbere biliyorum da şimdi unuttum ya. Al. Buraya kaç saattir bir tane köylü getirmeye çalışıyorum arkadaşlar. En son başarılı olmaya başarsam da yani bu kadar değil. Ah. Hmm, bir şeyler yemem lazım arkadaşlar. Ben şuradan toplayabildiğim kadar bir e, et toplayacağım. Biftek yaparım onlarla. Doğru. Bunu daha yeni yaptım.
Abi şaka mısın? O balık var, balık pişiririz. Oğlum pişirmeden yesem oluyor değil mi? Oluyor ama böyle daha pratik arkadaşlar, daha iyi. Yakabileceğimiz bir şeyler var. Yok abi şu anda yakabileceğimiz bir şey. Saattir mob farmından bir tane bile yay kasamadım abi. Değil mi? Kesin abi kesin. Bence de öyledir abi. Ben şuradan piş. Ben şu alacağım yayları. Abi biraz burada durmam gerekecek. Ee, şimdi ben size direkt bifteklerime balıklarım. Arkadaşlar bu arada <clears throat> nedir? Oyunun bir hatası mıdır bilmiyorum ama her yere zombiler gelip yukarı bakıyor oğlum benim evimden. Bu ne? Evet arkadaşlar sonunda hepsi pişti ama sabah oldu yani o kadar. Ve uyudum uyandım. Aa, uyudum uyandım deyince aklıma şey hani bazı şeyler annesi açar ya. Uyudum uyandım elhamdülillah. Lan buram. One, two. Üç ölmüyor lan bunlar. Neyse ki bana böyle daha iyi. Ben buradan böyle zombi kese kese. Vallahi. Buradan güzel güzel eşyalarımızı toplayacağız. Abi yine mi yay? Neyse işime yarar. Bazı şeyleri pişireceğim. Şimdi her şey burada değil mi? Git. Buraya mı geldin şimdi? Ben kontrol ederken neye geliyorlar? Tamam tamam. Eşyaları şu an. Şimdi arkadaşlar yapacağım pek bir şey yok. Onun için ne yapacağımızı yorumlara bırakabilirsiniz. on dakika. Yorumları açıyorum.
Abi iki saattir yani yorum falan geldi ama ben çok yoruldum yani. Gelen en çok yorum üçüncü olarak mob farmını bekle. Ne hayır dedim tabii ki çünkü üçüncü bu. Ha, ikinci olarak hayvan kes veya gez dediler. Bunu kabul etmedi. Birin, birinci olarak canavar avla dediler. Gece yap dediler. Yani sizin kafa nerede abi? Alın arkadaşlar şuraya getiriyorum. Şimdi artık gözümde göreceksiniz. Merhaba. Beni görüyorsunuzdur şu an. Ne kadar hastayım. On my heart. Ay. Cadı mı ya o? Vallahi cadı. Aa, minik zombi. En nefret ettiğim vardı. O da dedi ki inanmıyorsun. Bunlar açıkta ölüyor. Şimdi benim bir kovadan su almam lazım cadıyı kesemem. Mesela büyük ihtimalle ben cadının yanına gidelim. Her cadı kaybolur. Olsun yine bir deneyelim. Bizim kovamız mı yok ya? Abi o kadar mı fakiriz ya? Ha tamam kovamız var. Yani şükürler olsun. Bir tane kovamız olsun. Değil mi? Ya. Ben size söylememişim benim. Artık hata mıdır nedir ya bu? Patlama. Bir creeper patlayınca çok kötü zarar görüyor benim olanlarım. Bir de evimde. Hayır hayır hayır. Neredeyse evin köpeğinin mezarını kırıyordum. Adam sorun. Şimdi burada bir şey olamaz arkadaşlar. Ay. Düşündüğüm gibi cadı kaybolmuş arkadaşlar. Hı hı. İskeletor.
İskelet falan çıkmayı öğreniyor. Allah kahretmesin. Yani siz benim sinirlerimi bunu yapmak için mi arkadaşlar?
Oğlum yavaş yavaş oğlum şey yap. Yavaş yavaş kapat oğlum.